Sayın Sediyani, siz iddialı bir cümle kuruyorsunuz. Çok çok iddialı bir cümle kurmuşsunuz ve bunu iddia ediyorsunuz. Diyorsunuz ki Kürtler tarihin, daha doğrusu medeniyetin ve dinin kurucu unsurudur.
Evet.
Bunu nereden çıkarıyorsunuz üstadım? Niye yani bunu, niye böyle bir cümle?
Bu benim iddiam değil. Bunu ben çıkarmıyorum.
İkinci bir cümle daha sarf ediyorsunuz.
Tarihin ve dünyanın en saygın ilim insanları söylüyor. İsimlerini de söyleyeceğim. Ben zaten bunu keşfettikten sonra, yani bunu keşfetmem de fazla uzun bir zaman değil. Birkaç senedir. Belki farkına varmıştır uzun zamandır takip edenler. Yani her şeyi bıraktım yani. Tamamen buna yoğunlaşmış durumdayım. Çünkü şimdi öyle bir hazine keşfediyorsun ki Ethem abi, benim durumum şuna benziyor. Yani ben ve Kürtler. Benim Kürtlerle ilişkim şu anda şöyle arkadaşlar. Şuna benzetebiliriz. Diyelim sen bir mahalleye gidiyorsun Ethem abi. O mahallede güzel güzel villalar var. Tamam mı?
Evet.
Güzel, son derece güzel evler. Herkes zengin. Herkes lüks villalarda oturuyor. Bahçeli villalarda oturuyor. Ama aynı mahallede bir küçük bir kulübe var. Fakir bir aile de var orada. Tamam mı? Yokluk içinde, perişan içinde. Hiçbir şeyleri yok. Tamam mı? Komşuları herkes böyle villada otururken, herkes böyle mal mülk sahibiyken onun hiçbir şeyi yok. Acıyorsun adamın haline, ailenin haline. Sonra günün birinde o mahallenin işte belediyesine, muhtarlığına bir işin düşüyor. Resmi dairesine gidiyorsun. Orada oturuyorsun. Biraz vakit geçiriyorsun. Oradaki memurlar işte işleri yoğun, sana diyorlar otur, çay veriyorlar. Biraz oyalan, seninle ilgileneceğiz diyorlar. Bekliyorsun. Sonra orada arşivi var. Bakabilir miyim arşive diyorsun. Tabii buyur diyorlar. Sen o arşive giriyorsun ve tozlanmış, o arşivin içinde tozlanmış kayıtları alıp bakıyorsun. Yani 200 senedir, 300 senedir kimse açıp bakmamış o defterleri. Yani devletler kurmuş, devletler yıkılmış, tamam mı? Rejim değişmiş, sınırlar değişmiş, oraya kimse bakmamış öyle. Karıştırıyorsun, arıyorsun, tarıyorsun ve bir şey görüyorsun.
Bir şey görüyorsun. Meğersem o şeyin, o mahalledeki mülkün tapularını görüyorsun, tamam mı? Tapularını. İşte 200 sene önceden, 300 sene önceden meğer bu o fakir aile var ya kulübede yaşayan.
Evet.
Onun üzerineymiş bu tapular.
Evet.
İşte dededen toruna, dededen toruna ama yıllarca kimse onu kaldırmadığı için, tamam mı?
Evet.
Kimse onu açıp bakmadığı için kimse bilmiyor bunu. Ne o villalarda oturanlar biliyor, ne o kulübede oturan, ne de oradaki memurlar biliyor. Ama sen bunu görüyorsun.
Evet.
Yani o fakir adam, o kulübede oturan aile istese o bütün villaları onun zaten. <laughs> Onun. Ya tapu onda. Meğersem o fakir aile o mahallenin en zenginiymiş. Çünkü o bütün mal mülk onunmuş.
Hmm.
Ama ondan almışlar, gasp etmişler ve kimse bilmiyor. Yani gasp edenler, şu an oturanlar da bilmiyor.
Ha, bir gasptan, bir işgalden bahsediyoruz. Biz gasp ve işgalden bahsediyoruz.
Ve sen ne yaparsın? Şimdi sen tutuşursun değil mi? Eteklerin tutuşur. Ya benim gidip o aileye bunu anlatmam lazım.
Ya.
Değil mi? Ya bak sen böyle sefil perişan haldesin. Hiçbir şeyin yok. Herkes etrafında mal mülk sahibi. Herkesin evi var, yuvası var. Tamam mı? Siz bunu devlet olarak anlayın.
Evet.
Egemenlik olarak anlayın. Ama senin hiçbir şeyin yok. Ama senin bilmediğin bir şey var. Bak bunlar hepsi senin. Senden çalmışlar bunu. İstesen alırsın çünkü tapusuz. Ve sana inanmıyor o aile. Sana inanmıyor. İnanamıyor. İkna etmeye çalışıyorsun, inanmıyor. Ama sen görmüşsün, girmişsin arşive. Onu görmüşsün. Ve sorun şu, anlatamıyorsun. Aileye anlatamıyorsun. Yani senin gidip o villada oturanlara bunu yüzüne çarpmadan önce bizzat o aileye bunu ikna etmen lazım.
Evet.
Yani o ailenin kendisi inanmıyor ki o villadakilere ne anlatacak?
Evet.
Villadakilere ne anlatacak? Ailenin kendisi inanmıyor bunu. Yani o tapu. Şimdi benim durumum bu aynen, biliyor musun?